E, Cerrahpaşa'dan aldığım bonfileden üç parça, üç güzel parça çıkarttım. Bu et e, alırken de size gösterdiğim gibi birazcık kanı çekilmiş, daha lezzeti içinde kalmış çok güzel bir et. Yani ne, ne kadar kanlı et alırsanız o kadar o etin dinlenmesi lazım. Hani kurban gibi düşünün. Kurban kesildiği zaman hemen hızlıca pişirilirse hem kokusu hem tadı hem dokusu birazcık daha sert ve lezzetsiz olur. Et ne kadar dinlenirse o kadar iyi bir lezzet verir. Benim de etim iyi dinlenmiş vaziyette derken Mehmet geldi. Hoş geldin.
Merhabalar Arda'cığım, hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin? Şöyle alayım seni.
Kanlı kanlı etler valla.
Kan, daha henüz kanlı değil. Bunlar kansızlar ama e, senin kanlı et sevdiğini e, bu çekimlerde ve şeylerde biliyorum. Doğru mu biliyorum?
Yani kan kullanıyorum tabii de et falan pek kullan. <laughs>
Et kullanmıyor musun? Ama ağırlıklı kan temasını kullanıyorsun değil mi çekimlerde?
E, kullanıyorum, kullanıyorum tabii.
O tekniğin bir ismi var mı? Hani var olanı biraz daha böyle farklı göstermek hani.
Yani şey, e, aslında biraz tematik fotoğraflar diyebiliriz.
Hı hı.
Biraz işte tiyatral durumlar olan içinde ondan sonra. E, zaten kan, kan hep sanatın içinde var olmuş ve e, kullanılan bir şey.
Ha.
Tabii benim bütün fotoğraflarım böyle değil.
Heh.
Arada bir kendim için çektiğim işte.
Ama bunlar mizansen olanlar değil mi?
<laughs> E, e, tabii ki.
Bunları işte sen ya da e, işte sanat yönetmeni oradaki şeye göre mi kurguluyorsunuz? Nasıl oluyor?
Ya genelde kendim kurguluyorum.
Hı.
E, İşte bunlar e, benim işte boş zamanlarımda kendim için çektiğim e, bu işlerin dışında işte e, yurt dışında sergiler açtığımız işte vesaire yaptığımız biraz daha işte e, grotesk, biraz daha sert fotoğraf dili olan işler diyebiliriz.
Hı hı. Nereden fotoğrafçılık?
Fotoğrafçılık valla e, dededen, dededen babaya, babadan işte oğula böyle bir üçüncü nesil tabii.
Dededen. O o kadar. Yani baban da fotoğrafçıydı, deden de fotoğrafçıydı.
Baba, dede, e, hatta babaanne rahmetli hepsi fotoğrafçılar.
Şaka yapıyorsun. Oo maşallah. E, yani çocukluktan beri senin de merakın o zaman o şekilde mi gelişti fotoğrafa?
Yani çok meraklı başlamadı aslında benim bu serüven.
Hı.
Ee, hep şey vardır ya, ailenin en küçük ve en haylaz çocuğu. O, o kesinlikle baba mesleğini yapacaktır. Yani o okuma şansı veya vesaire yoktur. O da çok bizim ailede bilinen bir şeydi. Yani Mehmet ne olacak? Mehmet fotoğrafçı olur. Başka da bir şey <laughs> olamaz diyorlardı.
Direkt direkt o şekilde geliyor değil mi?
E, o şekilde girdik yani işin içine.
Şimdi o konuya tekrar döneceğim. Şimdi burada ne yaptığımı özetleyeyim.
Tamam. Evet.
Ee, bonfileyi dört parçaya böldüm. Ee, bunu istediğiniz daha fazla daha küçük parçalara da bölebilirsiniz. yirmi gram civarında da bölebilirsiniz. Ee, carpaccio yapmanın iki tane tekniği var. Bir tanesi benim yaptığım gibi eti çiğ bu şekilde alırsınız. dört eşit parçaya bölersiniz. Ee, bu şekilde bir e, naylonun arasında ince ince ya da böyle bir mutfak bezinin arasında ince ince döversiniz. İyice geniş natürel bir şekilde açarsınız. Bu birinci tekniktir. İkincisi bonfileyi koldan komple olduğu gibi dondurursunuz. Dondurduktan sonra incecik şekilde dilimlerle kesersiniz. Ondan sonra çözersiniz. O zaten dilim dilim kesilmiş olur. O biraz daha yapay ve suni bir görünüm. O yüzden ben böyle doğal ve natürel bir şey olsun istiyorum. Bunu ince ince dövüyorum. Bunu böyle bir naylonun arasında dövmemin sebebi de etin dağılmaması. Bu şekilde daha çok kontrollü bir şekilde eti istediğim gibi açabiliyorum.
Şimdi etlerim hazır.
Evet.
Ben bunlara bir e, sos yapacağım. Ama sos yaparken sana bir şey sormak istiyorum. Bu e, kırk altı senin bir projen. E, bunu biraz anlatır mısın bana? Yani nasıl, nedir, nasıl gelişiyor?
Evet.
Dergicilik nasıl Türkiye'de?
Yani işte şey, biliyorsun bütün dergilerin sırayla kapandığı bir dönemde biz böyle bir e, ismi, ismiyle de orantılı kırk altı biliyorsun ceza hükmü olmayan deli raporu e, <laughs> anlamına geliyor.
Evet. <laughs>
Bir delilik yaptık ve bir dergi çıkartalım dedik.
Hı hı.
E, dergi çıkartma sebebimiz de aslında başlangıçta biraz e, ekipçe, bizim çocuklar da kreatiftir, bütün ekip yani. Zaten Ankara'dan geldik bir ekibin yarısıyla.
Hı hı.
Böyle bir şey yapalım dedik ve dergi bir anda e, benden çıktı. Yani e, ben artık dışarıdan bakıyorum. Sanki o derginin bir fotoğrafçısıymış gibi falan.
Ama genel yayın yönetmeni sensin.
Yani işte derginin e, bütün maliyetini vesaire karşılayan ve e, işin konseptiyle alakalı işte ana başlığı belirleyen ben oluyorum.
Hı hı. Kararları veren.
E, ama şey, e, dediğim gibi bir rahatlama aracıyken bir anda böyle gündemi belirleyen enteresan bir hal aldı dergi. Normal bir dergi bizim herhalde dergideki içerikten bir on dergi çıkartabilir. Çünkü böyle bir yirmi iki konu başlığı falan var her sayıda.
Hı hı.
Ve sadece Türkler de yok. Benim çalıştığım yabancı e, müzisyen ve artistler de var.
Onu ayrıca soracağım. Yani e, bu Ozzy Osbourne'un e, single single kapağının fotoğrafçısı olarak, yani official fotoğrafçısı olarak sen geçiyorsun.
Evet. Son single Let It Die. Evet. Evet.
Bu bence çok gurur verici bir şey. Yani şöyle bir detay vereyim e, kendimle ilgili. Biz de hani catering olarak e, Türkiye'ye gelen birçok yabancı sanatçının davet organizasyonlarını ve yiyecek içecek işlerini üstleniyoruz. İşte U iki, Metallica vesaire olduğu için hani bana çok yakın geldi bu konu.
Hı hı. Evet.
E, nasıl gelişti bu olay?
Daha önce de birçok yabancı müzisyenle çalışmıştım. İşte Patricia Kaas'ın Best of'unun kapağını çekmiştim.
Hı hı.
İşte Emma Shapplin, işte Metallica, Anthrax, Slayer vesaire. Ee, ama şeyde de e, Ozzy Osbourne de Türkiye'ye gelmişken yani böyle bir fırsatı kaçırmayalım dedik.
Hı hı.
Kendisine portfolyomuzu gönderdik işte onun management'ına.
Evet.
Ve onlardan da bize olumlu bir dönüş geldi. Bize bir beş dakikalığına ayırabileceklerini söylediler. İşte onunla bir çekim gerçekleştirdik. Oradan bir mail geldi ve biz bu fotoğrafı mer-, şey, merchandise, yani işte tişört, bardak vesaire yap-, yapmak istiyoruz falan dediler.
Ha.
Ben seve seve dedim tabii ki a-, a-, altına adım olduğu sürece. Sonra herhalde Ozzy fotoğrafı fazla beğenmiş. Ee, yeni single çıkarken single'ın işte o dijital single albüm kapağı olarak kullanmak istemiş. Bunu yapalım dediklerinde zaten biz tabii acayip sevindik ve seve seve dedik.
Evet, süper.
Yani Türkiye'de bunlar tabii bir ilk yapılan şeyler. Yani, e, ama biraz da tabii bu efor sarf etmekle, ona biraz zaman ayırmakla alakalı da bir şey.
Evet. Şimdi ben burada e, hızlıca bir geçeyim. Şimdi e, birazcık roka koydum. Üstüne e, zeytinyağını gezdirdim. Azıcık da lime'la birazcık tat verdim. Çok az karabiber, bir tutam tuz koyuyorum. Şöyle bunları güzelce harmanlıyorum. Bunları carpaccio'nun üzerine böyle top gibi yapacağım. Şimdi şunu kenara alayım. Ee, seninle sohbet ederken e, mayonez ve hardalla bir karışım yaptım. üç kaşık e, mayoneze iki kaşık hardal koydum. Birazcık hardalın tadını kırdım ama rengi sarıya dönük. Şimdi bunun süslemesini yapıyorum senin için.
İstersen önce sana şu carpaccio'yu şöyle bir hızlıca servis edeyim.
Evet.
Yeşillikle aram yok dedin ama üstüne de birazcık şöyle hop
Roma'da buna benzer bir şey yemiştim şef. Şeyde daha füme edilmiş.
güzel bir et. Azıcık da bunun sebzesinden koyayım sana. Şimdi diğer eti de sana servis edeceğim sebzelerle beraber. Şu eti bir kenara alayım. Özellikle sevdiğin ya da sevmediğin bir tane var mı?
Yok, öyle bir şey yapmıyorum.
Ayrımı yok. O zaman ben de şöyle bir cömert ortalama bir sebze buketi gibi koyayım.
Ayrımım yok. Evet.
Karamelize sebzeler
Çok iyi görünüyor.
ve yanına iyi pişmiş bonfilen. Şimdi beraber tadına bakacağız. Ben de kendimi alayım. Ee, bütün bu tarifleri e, ardanın mutfağı nokta com adresinden ve Facebook'taki Arda'nın Mutfağı sayfasından e, detaylı bir şekilde edinebilirsiniz. Buyurun.
Evet, buyurun.
Hadi bakalım tadına bakalım.
<laughs>
Önce sebzelerden başlıyorum.
Şu havucu merak ediyorum.
Havucu. Evet. Karamelize. Muz kabak. Hmm.
Evet.
Ekşi ama şekerli. Değil mi?
Seviyorum öyle tatları ama güzel.
Hı? Kabak var mı? Bir de kabağın tadına bak.
Şu şeyi bakalım. Pancar mıydı bu?
Pancar o, evet.
Enteresan, et gibi görünüyor ya.
Ben de patatese bakayım. Hmm, gayet iyi görünüyor.
Pancar da tamamdır.
Süper değil mi?
<laughs>
Şimdi şimdi carpaccio'ya bakalım.